Astroloji dendi mi akan sular durur. Acaba geleceğim nasıl olacak? Evlenebilecek miyim? Zengin olacak mıyım? Sağlığımdan ne haber? Hepsinin cevabı sana özel haritada. Ama bir konuda dikkat. Astroloji fal değil, taro değil, büyü değil, içgörü hiç değil. Astroloji gökyüzünün ilmi. Saçmalama dediğinizi duyar gibi oluyorum. Aslında hepimiz yıldız tozu değil miyiz? Bütün sorularımızın cevabı gökyüzünde olabilir. Öyle bir ilim ki ne kadar öğrenirsek öğrenelim sonsuz bir bilgi okyanusu. Danışalım ki hata payımız azalsın, işlerimiz kolaylaşsın, yaşam keyiflensin, eğilimlerimizi, yeteneklerimizi keşfedelim. O kişi hayatımızın aşkı mı değil mi öğrenelim. Olabilecek tatsızlıklara önlem alalım. Astroloji hayatın sürprizlerini bozmaz. Daha rahat anlamamızı sağlar. Astroloji olasılıkları söyler, uygulaması bize düşer.
Evet, şimdi gelelim ikizlere. Şimdi ikizler yeni ay efektini tamamıyla bilinçaltı sorunlarından, bilinçaltı ile ilgili konulardan, mental sağlıktan alıyor olacak. Şimdi uyku düzeni bozuklukları olabilir, hormonal rahatsızlıklar olabilir, rüyaların artışından kaynaklı yine düzensiz uykuyu verebilir. E, karmik ve kadersel karşılaşmaların ve yeni gelişmelerin olacağı bir e, hat içindesiniz belirgin olarak. E, daha böyle sezginizin ön plana çıkacağı, e, bununla birlikte de bazı şeyleri netleştireceğiniz, hayat içerisinde bazı şeyleri, bazı konuları netleştireceğiniz bir gündem maddesi var. Tabii bunu karşılıklı almak lazım. Eğer süregiden sağlık problemleriniz varsa bu ay gündem maddesi oluşturacaktır. Özellikle yine boğa konularını içeren e, noktalarda e, solunum yolları ile ilgili sorunlar olabilir. E, hormonal bazda özellikle tiroid kontrolündeki e, işte bunun yol açabileceği hastalıklar noktasında dikkatli olmakta fayda var. E, aynı zamanda eğer e, işte arkadaş çevresiyle ilgili bir mevzu, e, süregiden bir mevzu var ise, herhangi bir sivil toplum örgütü içindeyseniz, herhangi bir dernek çalışanı iseysiniz, yani buna benzer bir mevzu var ise bunlarla ilgili gelişmelerin olacağı, büyüyeceği, çeşitli ayrılmaların, yeniden birleşmelerin olacağı, topluluklarla ilgili e, çeşitli sorunların olacağı, e, gündeminizin ve iletişimin arkadaş gruplarında artacağı bir sürece girmektesiniz. E, Ast üst ilişkisine özellikle dikkat etmekte fayda var. E, özellikle hani böyle patron şirketlerinde çalışanlar ya da mesela terfi bekleyenler, e, evet bu anlamda avantajlı bir görünüme sahipler ama bu bir fırsat noktası. Yani böyle kendiliğinden gelişiveren bir nokta şeklinde değil. Size bir fırsat kapısı açacak. Bunu değerlendirip değerlendirmemek tamamen sizin bakış açınızla alakalı olacak.
Bu önemli bir e, faktörü barındırmakta. E, yine e, ay içinde beklenmeyen gelişmeler bilmediğiniz noktalardan, ummadığınız noktalardan gelecektir. Olumlu ya da olumsuz bir şekilde. E, bu noktada cebinizde her zaman bir B ve C planının olmasında fayda var. Ee, gelelim dolunay vaktine. Gelin, gelelim dolunay vaktine. Şimdi dolunay efektini tamamıyla ilişkiler, ortaklıklar noktasında alıyor olacaksınız. Eğer süre giden ilişkinizde bir sorun varsa bu bazı mevzuların finale geldiğini gösterir. E, kopmaları da getirebilir. E, ama bununla birlikte özellikle bu yeni ayda bazı adımlar attıysanız, daha doğrusu şöyle, bu yaşadığımız Mart ve Nisan tutulmaları bağlamında bazı adımlar attıysanız bunlarla bağlantılı olarak bu dolunayda yirmi üç Mayıs, Mayıs dolunayında bazı veriler elde edebilirsiniz. Yani bu ortaklığın nasıl devam edeceği, olacağı ile ilgili ya da mesela bir ilişki başlangıcı söz konusuysa bu ilişkinin seyriyle alakalı mevzular gündemde olur. Adını koymakla ilgili. İşte artık işte bir aramızda toplaşalım, aileye bildirelim şeklinde ya da tam tersi dediğim gibi burada süre giden bir sorun var ise, süre giden bir sorun var ise burada bir ayrılık noktasına gelebilecek etkiyi verir açıkçası. Ama burada güç ve destek alacak olduğunuz dışarıdan gelen önemli bir etki söz konusu. Eğer işin içine dahil olan, e, işin içine dahil olan bir uzak akraba ya da böyle uzaktan dost, arkadaş diyeceğiniz bir kişi varsa bunun da desteği e, sistemde olacaktır. Onun desteğini de alıyor olacaksınızdır. Bununla yine e, bu destekle bağlantılı olarak yurt dışı bazı işleri olanlar, eğitim konusunda aktif olanlar, herhangi bir şekilde başvuruda olanlar ya da yurt dışı tatiline çıkacak olan ikizler e, yine bu dolunayla bağlantılı e, bazı veriler elde edecek, netlik sağlayacak, işte gidilecek, gidilmeyecek ya da işte şu belgeniz eksik tamamlayın şeklinde bir gündem maddesi de e, olacaktır. Umarım ve dilerim e, özellikle sağlık konusunda, mental sağlık konusunda e, ve bunun yansıması olarak iş güç konusunda e, sağlıklı, güzel bir ay geçirirsiniz. E, olana direnç göstermemekte fayda var. Zaten siz bir ikizlersiniz, değişken grupsunuz ve oluşabilecek koşullara e, karşı e, geçirgenliğiniz var. Kolay bir uyum sağlama e, yeteneğiniz var. E, dediğim gibi eğer birileri gitmek gitmesi gerekiyorsa, bir şeylerin bitmesi gerekiyorsa özellikle bu dolunay bazında şekillenir. Buna izin vermekte fayda var. Tabii ikizler dediğimizde özellikle yirmi dört Mayıs on yedi Haziran arasında, Haziran ayında yine ayrıntılı söz edeceğiz tabii ki bundan. yirmi dört Mayıs'ta başlayan Nemesis Venüs günleri sizi birebir ilgilendirmekte. Bu ilişkilerde, ilişkilerde hak edilmişlikle gelen ya bitişleri ya bitişlerin ardından yeni başlangıçları, yani on sekiz Haziran civarında yeni başlangıçları getirir. Özellikle yirmi dört Mayıs itibariyle bu yirmi üç Mayıs dolunayının getirdiği tabloyu iyi okuduktan sonra para pul yönetiminde ve ilişkiler yönetiminde özellikle dikkat etmenizde bu Nemesis günlerinde, e, fayda var. Kolaylık olsun efendim.